Sarhoş bir sürücünün kendisine çarpması sonucu hayatını kaybeden Amerikalı pastörün ailesi ve kederli cemaati kazadan sorumlu olan adamı soruşturma salonunda affettiklerini de söylediler.
Sarhoş bir sürücünün kendisine çarpması sonucu hayatını kaybeden Amerika Birleşik Devletleri Minnesotalı pastörün ailesi ve kederli cemaati kazadan sorumlu olan adamı duruşma salonunda affettiklerini söyledi. Kasım 2020'de 69 yaşındaki pastör Verlyn Strenge'nin aracına çarpan David Nelson'ın kanında yüksek oranda alkol tespit edildi. Kaza nedeniyle Clearbrook'taki First Baptist Kilisesi'nde uzun yıllardır hizmet eden Strenge hayatını kaybetti ve eşi ağır yaralandı. Nelson'ın araçla adam öldürmekten 3 yıl hapis cezasına çarptırıldığı duruşmada acılı aile ve cemaat üyeleri pastörün bağışlamak konulu son vaazını paylaştı. Pastörün acılı eşi, kızı ve oğlu sarılmak üzere Nelson'a doğru yürüyerek kendisini affettiklerini, kendisi ve ailesi için dua edeceklerini söyledi. Kilise üyesi Rick Moore, ‘‘Bizler Tanrı tarafından o kadar çok affedildik ki seni nasıl affedemeyiz’’ dedi. Strenge'nin kızı Jayme Nelson ise, ‘‘Sizi affediyoruz. İlk başlarda zor olsa da son bir yıldır sizler için dua ediyoruz. Çünkü hayatınızın bu büyük hatadan etkilendiğini biliyoruz’’ dedi. Yargıç daha önce böyle bir bağışlama eylemine şahit olmadığını söylerken, bölge savcısı ise gözyaşlarını tutamadı. Kaza sırasında sarhoş olan Nelson'ın frene hiç basmadığı tespit edildi. Nelson duruşma sırasında ölümcül hatası nedeniyle özür diledi. 25 yıl boyunca First Baptist Kilisesi'nde hizmet eden Pastör Strenge, kutsal kitabın öğretilerine kendini adamış bir öğrenci olarak tanıtıldı. Ölümünün ardından düzinelerce insan, pastörün hayatlarına nasıl dokunduğunu paylaşarak anısına saygı duruşunda bulundu.